Ah bu küçük cinler. Çok haylazlar büyük cin.
Ne yani, dersleri dinlemiyorlar mı?
Dinlemez olurlar mı? Eğer dersi dinlemezseniz sonunuz Cino'ya benzer diyorum. Hemen can kulağa kesiliyorlar.
Bu Cino'nun durumu ne olacak çok merak ediyorum.
Umarım tekrar okula dönecek kadar puan toplar.
Umarım Gülperi.
Süper oldu be. Cips, içecekler, iskambil kağıdı ve maç. Umarım Derya dün akşamki kazmalığımı affeder. Geldim.
İyi akşamlar Tolga Bey.
Oo, iyi akşamlar Mehmet Efendi. Getirdin mi içecekleri?
Getirdim Tolga Bey, getirdim. Ama rica ederim hiç üstelemeyin. Bu sefer bahşiş mahşiş kabul edemeyeceğim.
Bahşiş mi? Ne bahşişi?
Aman aman, bilmiyormuş gibi yapıp da arada bana bahşişi vereceksiniz değil mi? Katiyen olmaz Tolga Bey. Ben bu mesleğe gönül verdim. İdealim bu meslek.
Tamam. Zaten bahşiş vermeyecektim ki. Canıma minnet.
<laughs> Yine kandırıyorsunuz değil mi beni Tolga Bey? Vermeyeceğim deyip vereceksiniz bahşişi. Gözlerinizden okudum vallahi bir şeytanlık planladığınızı.
Doğru Mehmet, doğru. Bir şeytanlık planlıyorum. Al gülüm, hadi.
<laughs> Ben size demedim mi Tolga Bey?
Hadi canım.
Bakın yine zorla bahşiş verdiniz bana. Ya ilahi Tolga Bey, siz yok musunuz siz?
Tamam hadi Mehmet, hadi. Hadi Mehmet.
Siz şeytana pabucu ters giydirirsiniz vallahi.
Mehmet, iltifatın sırası değil şimdi. Hadi canım, hadi canım, hadi canım. Vay alçak Mehmet vay. Ya ne yaptı, ne etti? İki dakikada bahşişi kopardı yine ha. Allah! Turşuyu da koyduk mu tamamdır. Cips burada, soğuk sandviçler, sıkılırsak iskambil oynarız. Meyvemiz var. Şu maçı açalım.
İyi akşamlar Tolga.
İyi akşamlar hayatım.
Bir arkadaşını mı bekliyorsun?
Evet, arkadaşımı bekliyorum. Hayat arkadaşımı. Yani seni bekliyorum aşkım. Bak, senin için romantik bir ortam hazırladım. Nasıl? Cips var, turşu var, soğuk sandviç var, iskambil kağıdı, meyve ve en önemlisi maç. Hani birlikte bir şeyler yapalım demiştin ya.
Birlikte bir şeyler yapmaktan anladığım bu mu Tolga? Cips yiyip maç mı seyredeceğiz? Romantizm bu mudur yani?
Kızma hayatım, bak sana hediye aldım. Ama önce öpücük.
Nihayet senden bir incelik görebildik Tolga Bey. Ne? Ne? Sen bana selülit kremi mi aldın?
Beğenmedin mi hayatım?
Yani sen bana selülitin mi var demek istiyorsun?
Yok aşkım, hani bir kadına alınabilecek bir hediye diye düşündüm de hani beğenmediysen ben de kullanırım.
Ben selülitli falan değilim. Al hediyeni başına çal, tamam mı?
Ya iyi de Derya şimdi ben ne yaptım yine ya?
Ya ne kadar komik bir adam senin baban ya. Hayatımda böyle komik bir adam görmedim. Yani bu kadar bu kadar komik bir film bile görmedim. <laughs>
Babam hakkında böyle konuşma Cino.
Ama ne yapayım? Adamın doğasında komiklik var ya. Doğal bir komik senin baban.
Cino ya!
<laughs> Tamam tamam sustum. Dinliyorum seni küçük efendi.
Bana yardım etmen lazım Cino.
Babamla annemi tekrar barıştırmamız lazım.
Haklısın Barış. Baban bu şekilde annenle barışmayı beceremez nasıl olsa. <laughs>
Ya Cino ya.
Tamam tamam. Merak etme Barış. Babana romantizm büyüsü yapacağım.
Romantizm büyüsü mü? O da ne?
Aşıkları birleştirmek için Cin Akademisi'nde öğrendiğimiz en iyi büyülerden biri. Şimdi babana romantizm büyüsü yapacağım ve sabah uyandığı zaman gerçek ama çok gerçek bir romantik olacak. Hazır mıyız?
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Günaydın.
Günaydın.
Uyan ey sevgili. Sabahın ilk ışıkları aydınlatmalı çehreni.
Hayrola Tolga, ne bu böyle sabah sabah kahvaltı, çiçekler miçekler?
Gözlerine başka göz değmesin. O dilber, o dilber ki hep beni sevsin.
Anladım. Sen romantik olmaya karar verdin. De ben yumurta sevmem ki.
O dilber ki beslenmesine çok dikkat etmeli ve sabahları yumurtayla peyniri asla ihmal etmemeli.
Yani şimdi sen hep böyle Sezen Cumhur Anal gibi mi konuşacaksın?
Konuşmamın nesi var ey dilberi derya? Kötü mü?
Aferin Cino'ya. Yaptığı iyiliklerden dolayı iyilik metresi tıkır tıkır işliyor.
Gece tarifesi gibi.
Şuraya bak. O incelikten yoksun adamı şair ruhlu bir Romeo'ya çevirdi.
Ah bilmez miyim? Cino çok romantik bir cindir.
Aa, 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 aa.
Ah, yani e, çok iyilikseverdir büyük cin.
Hayatım bir çay daha getirir misin?
O sevgili ki Rize çayını aşk şarabı gibi içmeli. Hem de çift şekerli.
Abartma Tolga, bir çay istedim.
Abartırım. Senin için gerekirse yastıkları kabartırım. Canım sevgilim benim. Bütün evi temizleyeceğim akşama kadar. Bugün işe gitmeyeceğim. Canım benim.
Bir şeyler yapmalıyız kötü cinler. Cino'nun iyilik metresi deli gibi atıyor.
üç yüz puanlık daha iyilik yaparsa okula dönmeye hak kazanacak.
Okula dönerse ne olacağını çok iyi biliyorsunuz.
Evet hocam. Okulu ele geçirme planımız suya düşecek.
O halde ne duruyorsunuz? Cino'ya engel olmak için bir şeyler yapmalıyız. Kafanızı çalıştırın.
Cino'ya beceriksizlik büyüsü yapsak hocam.
Daha önce de yaptık. Ama hiçbir işe yaramıyor.
Bir şekilde hallediyor.
Buldum.
Ne buldun Gizmo?
Cino'yu kurbağaya çevirelim.
Saçma sapan konuşma Gizmo. Onu da halleder. Hem bu kadar uzaktan onu kurbağaya çevirebileceğimizi de hiç zannetmiyorum.
O zaman biz de dünyaya gidip oradan Cino'ya engel olmaya çalışalım.
Evet, tek çözüm bu. Ama dünyaya gitmek bu kadar kolay mı sanıyorsunuz?
Buldum.
Ne buldun Gizmo?
Dünyaya gitmenin yolunu. Cin turdan dört tane bilet alalım. Tekerlek üzeri olmasın ama. Otobüs beni tutar.
Dünyaya otobüsle altı aydan önce gidemezsiniz. Acele etmeliyiz.
Buldum. Buldum, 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 buldum.
Ne buldun?
Dünyaya gitmenin en kısa yolu paralı otoyol. Öbür yollar aylar sürer ya.
Saçma sapan konuşmayı keser misin Gizmo? Dünyaya gitmenin tek yolu büyük cinin asasını ele geçirmektir. O halde büyük cinin asasını nasıl çalarız onu düşünün.
Neyse Gülperi, ben kalkayım. Şu iksir malzemelerini bir kontrol edeyim. Sen zaman zaman Cino'yu izlemeye devam et. Ee, benim asam nerede?
İşte burada büyük cin.
Teşekkür ederim. İnsan yaşlandıkça elden ayaktan düşüyor. E, bu asa da olmasa işimiz zor.
Aman asanıza çok dikkat edin büyük cin. Eğer kötü niyetli cinlerin eline geçerse nasıl bir silaha dönüşeceğini tahmin edersiniz.
Ha, Gülperi, yaşlandık dediysek o kadar da değil yani. Hoşça kal.